Tabii. Ona
Şu orta
Gizli vermesi.
günlük çiçek gelirdi. Biraz da şoför sıkıştı.
on sekiz defa lastik.
on sekiz defa lastik yaptık diyor. Motor ve şanzıman arızasını kendileri yaparlarmış. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Yine nostalji bir araçla beraberiz. Çok özenle, çok güzel toplanmış bir araç. Zafer abim var, aracın sahibi. Tamer abi var, aracı toplayan. Bir de Gökhan abim var. <laughs> O da <laughs> eski otobüsçülerden. Şimdi Zafer abi, öncelikle nasılsın? Teşekkür ederiz bu arada. Bizi ağırladın.
Nurettin Bey kardeşim İstanbul'dan geldi. Hoş geldin, sefa geldin. Ben böyle mesleği olmayıp da otobüse merak saran insanlara e, çok teşekkür ediyorum. Güzel bir hobi edinmiş. Biz de hasbelkader bu üç yüz iki bin dokuz yüz seksen üç model toplattık.
Hı hı.
Tamer kardeşim var. O da otobüsçülükte babadan atadan otobüsçü. Gökhan Bey kardeşim var. O da otobüsçü.
Aracı toplama fikri nereden geldi aklına? Ya da daha doğrusu sen otobüsçüsün zaten. Bir otobüsçülük döneminden bir girelim mesela. Nereden geldi aklına?
Şimdi baba mesleği otobüsçü. Ata mesleği.
Aha. Aha.
Babamız. Babamız otobüsçü olunca biz de ben yazıhanecilik yapıyordum. Bilet kesiyorduk orada. Baba otobüsçü olunca bu hastalık bize de sirayet etti.
Aha.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk üç yüz iki babam rahmetli Yozgat'a getirmiş. Baba bin dokuz yüz elli birde Zafer Turizm'i kuruyor.
Aha.
Zafer Turizm iki tane var. Biri Malatya tarafı, biri Yozgat tarafı. Bizimki Yozgat tarafı bin dokuz yüz elli birden seksen altıya kadar faaliyetteydi.
Evet.
Ama biz bin dokuz yüz seksen altıda ben o işi yapmayı bıraktım. bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra başkaları yapıyordu. Otobüsçülük bir hastalık.
Aha.
Tamer kardeşim de bilir bunu.
Evet.
Evet.
Bunun ticari amacı yok. Konya Selçuk Üniversitesi'nde Tamer kardeşim, Tamer Gündoğdu, kendi Varan'da, Ulusoy'da, büyük firmalarda profesyonel bir otobüsçü.
Hı hı.
Oralarda çalıştı. Geldi. Bu otobüsü araştırdı, bulduk. Konya Selçuk Üniversitesi'nde gittik. İhalede birkaç kişi daha girdi. Rica ettik onlara. Bu arabayı aldık. Ankara'da Hacı Usta toparladı arabayı.
Hı hı.
Burada emeğe geçen Tamer kardeşimin var. Kadir Keklikçi diye bir kardeşimiz var. Bu arabayı bulunmasında Sadık diye bir kardeşimiz var. Onlara hepsine teşekkür ediyoruz. Otobüsümüz faal. Ticari amaç yok. Cenaze hizmetlerinde veya sosyal amaçlı işlerde kullanıyoruz.
Kaç yılında topladınız? iki bin on altı mıydı?
iki bin on yedi veya iki bin on sekizde toplattık. Tam tarihine bakarız. Tüm direklerden, yani bir direkler kaldı. Arabayı tüm çırptırdık derler ya. Tüm çırptırdık.
Aha.
A'dan Z'ye yeniledik arabayı. Konya Selçuk Üniversitesi aracın ilk sahibi, ikinci sahibi de biziz. Başka el değişmesi yok araba, aracın. Aracımız temiz bir araç. Ee, bunun Parayla ölçüsü yok.
Aynen öyle yani.
Bu, bunu gelseler bize deseler ki sana bir milyon, iki milyon alan satan hayrını görsün derim, ben vermem.
Aha.
Çocuklarımıza da vasiyet, bu aracı e, götürebildiğiniz kadar götürün ki götürürler. E, herhalde Mercedes de Avrupa'dan da parçasını gönderir öyle bir şey olursa veya Türkiye'de yapılır.
Hı hı.
E, epey yıllar daha sürer diye düşünüyorum.
Ya peki bunu toplarken mesela Tamer abi sen, sen de başındaydın her şey.
Evet.
En, ya en çok neyle zorlandınız mesela? Her parçası mı zordu yoksa belli başlı parçaları mı zordu?
Şimdi yıl itibariyle çok geçmişten gelen bir araba olduğu için, üretim olmadığı için bulunmayan parçalar oldu.
Hı hı.
Bulunmayan parçalar da zaten el yapımı yapıldı.
Hı hı.
Bir de bu arabanın en büyük şansı iyi bir abimize gitti, esirgenmedi. Bu araba aldığımız paranın yedi sekiz kat üzerinde para harcandı, masraf edildi bu arabaya.
Hı hı.
Yani hiçbir şey esirgenmedi bu arabanın. Bunun yapılırken işte var, bulamadığımız parçalar oldu. Fakat onları tedarik ettik. Tedarik edemediğimiz elle yapılacaklar yapıldı. Bunun jant kapakları bile orijinal alüminyumdur.
Hı hı.
Yani bunlar bile ne? Çelik jant ücretini aldık, öyle diyeyim size.
O, o zaman.
Yani kapakları bile orijinal bir kapaktır jant kapaklarına kadar. Yani bu arabanın boyası da geçmişte kullanılmış boyalar, kuşaklardır.
Hı hı.
Arabada yani gerçekten ne yapılması gerekiyorsa her şey tam teşekküllü. Bilen zaten üç yüz ikiyi bilen, anlayan insan bu arabada şu şu değil diyemez.
on sekiz defa lastik.
on sekiz defa lastik yaptık diyor. Bu insanları tedavi eden bir ses. Bu bunun ilacı insanları otobüsçülük yapan ile adamın tedavisi bu ses. Bu sesin e, bu sesi kaybeden adam, aa şarkı. Allah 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 Allah.
Güneşe bakarken.
Hayatımızın en mutlu anı bu işte. Otobüs kullanırken, bu sesi dinlerken bizim de mutluluğumuz bu. Herkesin bir mutluluğu var. Kimi dağa tırmanıyor, kimi ralli yapıyor, kimi e, bilmem ne yapıyor, arızalı işler yapıyor. Bizim de mutluluğumuz bu ses, bu arabayı kullanış. Bütün şoför arkadaşlara, bu işte emeğe geçenlere Yozgat'tan selamlar. Sana da ayrıca Nurettin kardeşim teşekkür ediyoruz. Eskileri iade ettiğin için, bu sesleri gündeme getirdiğin için. üç yüz ikilerde Bura otuz yedi otuz sekiz otobüsü bilen insanlar burayı isterdi, otuz yedi otuz sekiz numarayı. Altta kalorifer var. üç yüz ikinin en rahat yeri.
Evet.
Bir de koltuk arkaya çok yatardı. otuz yedi otuz sekizde eskiden dolaplar şurada yarım olurdu. Bunun üstüne de dolabın üstünde gideyim derdi yolcu. Şartlar böyle değildi. İyi firmalar kırk üç numarayı mavine ayırır satmazdı. Bizim baba otobüsçülük yaparken mesela bayanın yanına bayan alınırdı. Bir de otobüste sigara içilirdi. Şu havadanlığın ön tarafı açmazsın, çok rüzgar gelir. Arkayı açtın mı bir fabrika dağısı gibi duman çıkardı. Herkes sigara içerdi. Arka, arkayı açtığında bir duman giderdi. Ben bizim otobüsümüzde mavinlik yaptım. Öyleydi. Hostesler vardı. Hostesler kıymetliydi. O önde hostes koltuğu vardı. Sonradan trafikte yasak edildi. Yani kanunen yönetmenlik geldi. Orada hostes otururdu. İyi firmalarda hostes olurdu. Yolculara işte ben küçükken Zafer, bizim Zafer Turizm bizimdi. Sakız dağıtılırdı böyle dikdörtgen bir sakız. Sonra kraker çıktı, meyve suyu çıktı, termosta çay çıktı e, gibi gibi şeyler. Ama misafir şekeri ve kolonya, bir de sakızı ben çok iyi hatırlıyorum otobüslerde verildiğini.
Sen de muavinlik yapıyordun o zaman.
Mu- muavinlik yaptım ben kendi otobüslerimizde muavin.
Hiç yolda kaldınız mı üç yüz iki ile o zamanlar? Sen hiç kaldın mı?
üç yüz iki ile ben üç yüz iki ile yolda kaldığımı şöyle hatırlıyorum. O yağanlı rampada e, buz vardı. Şoför sol ön tekere zincir ve sağ arka tekere zincir taktı. İlk defa orada gördüm. Dedi ki araba kaymaz dedi. Araba dedi, ben çapraz zincir takıldığını orada gördüm. Araba kaymaz dedi. Öbür türlü araba yan yan kayar dedi. Sol ön ve sağ arkaya zincir takıldığını orada gördüm ben. Sonra biz doksan bir yılında bir maraton aldık. O maratonda öyleydi. Maratonlarda da fren zayıftı mesela.
Aynen.
O he, o arabalarda da fren zayıftı.
beşten üçe çekerlermiş.
Ben kullanmadım. Ee, ama maratonlarında fren zayıf olduğunu söylerdi kullanan arkadaşlar. Ama otobüsçünün en çok para kazandığı otobüs tipi üç yüz iki idi. üç yüz ikiden sonra S, e, V altı, V sekiz falan oldu. üç yüz iki modeli, e, e, şoför esnafı modele yetişemedi. üç yüz ikileri bir de şöyle bir özelliği vardı. Şehirler arası otobüs firmalarından, firmalarından gidince şehir içi servislerde kullanıldı.
Aynen.
Fabrika servisi, işçi servisi, okul servisi gibi oralarda çok Para kazandı. Mesela ODTÜ'nün, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin bir iki yıla kadar daha servisleri üç yüz iki idi.
Aynen öyle.
ODTÜ'nün, yani bir hesap yapın, kırk senedir bu araba seksen altı model, şey seksen üç model, kırk bir senelik araba bu araba.
Bundan kırk bir sene sonra acaba yeni Travego'yu böyle görebilecek miyiz?
Kesinlikle kırk bir sene sonra otobüsü görme şansını yok. Ama kırk bir sene önceki araba bu. Yürüyor ve faal. Egzoz freni çalışıyor. Kornası çalışıyor.
Sesi geliyor zaten.
Bak egzoz servisi.
Sesi geliyor.
Egzoz servisi de bunun insanı tedavi eder.
Aynen öyle. Hepsi ayrı bir zevk.
Egzoz cız cız cız.
Aynen. Bu arada sürekli basın var mı?
Bir de üç yüz ikilerin, ben çok şoförlük yapmadım. üç yüz ikilerin özelliği bir de kaymazdı üç yüz iki.
Allah.
Kaymazdı. Yani o zaman aile, baba, amca şofördü. Otobüslerimiz vardı. Firmamız vardı. Şöyle derdi. üç yüz ikiye zincir takan şoför, şoför değil derlerdi.
O derece.
O derece. üç yüz iki kaymazdı. Yani şoförlük derken tabii devrini bileceksin, fren egzozu kullanacaksın, frene basmayacaksın. Onun kendine göre kuralları var tabii ki.
Şuraya şu şu mahalle misafir odasına buyurun diye dört kişiyi oturttururdu.
Bura misafir odası buranın abi.
Burası misafir odasıydı zamanında. O buzdolabının üstüne iki kişi alırdık. Arka beşli koltuğu altılı yapardık.
Aynen.
Şartlar öyleydi. Arada yolcular olurdu. Kimse demezdi ki ne yapıyorsunuz demezdi. Yolda kalmasın diye alır alır giderdik.
Sen hiç yolda kaldın abi üç yüz ikide.
Ya ben üç yüz iki ile yolda kalmadım. Yani daha doğrusu ben üç yüz iki kullanmadım ama muavinliğini yapıyordum fakat yolda falan da kalmadım ben.
Şöyle bir şey vardı Nurettin kardeşim. üç yüz iki şoförü arabanın da bir nevi tamircisiydi.
Tabii.
Yolda kendi arızasını kendi yapar, yoluna devam eder. Şimdiki gibi inip de servis arayayım, tamirciyi arayayım yok. üç yüz ikinin kayışını kendi değiştirir. Ondan sonra lastik patlarsa kendi yapar. Ee, arabanın e, ufak tefek arızalarını yolda yapar, yoluna devam eder giderdi. Şimdi, şimdi hemen alo servis gelsin, alo tamirci gelsin gibi. Orada e, ben üç yüz iki şoförlerinin arabalarını altına yatıp yağladığını, kendileri yağlarlar.
Tabii.
Kendi yağlarlardı. E, diferansiyeli, ondan sonra makasların başını, bursa, makas burslarının oralarını ben kendi yağladıklarını bilirim.
Bir de tamirci dükkanı gibi zaten takımlar olurdu ustaların. Eski ustaların.
Evet.
Rahmetli babam eskiden Kırıkkale'nin içinden geçerdi araçlar. Sol ön teker bilyası kaynatmıştı. Onu hiç unutmam mesela. Onu orada kendi söktü. Sanayiden bilya bulundu, takıldı. Yolcu da bu arada bırakıp gitmiyor. dört beş saat orada kaldık yani. üç saat gitmiyor.
Yolcunun da gitme imkanı yok, araba yok.
Bırakıp gitmez de seni zaten.
Öyle bir tamiri kendi yapıyordu ustalar.
Ama şimdi marka dokundurtmuyor ki arabaya yani. Araba dokundurtsa.
Bir de üç yüz ikilerle hac yolculuğu vardı esas.
Tabii.
Aynen.
Hac yolculuğu mesela bu üç yüz iki ile değil hac yolculuğu, ben anla, anlatayım. Amcam haca gitti. Arabaya ben yedi sekiz yaşındayım. Kalas koydular. Bu kalas babam amcam anlatıyordu oğlum orada kalınca kalasla çölde kalırlarmış yol şu. Kalasla çıkıyor, çölden çıkıyorlardı. O otobüse kalası hac yolunda Arabistan'da işte Suriye'de nereden gidiyorlarsa o zaman bilmiyoruz. Ee, araba yolda kaldığında kalaslarla aracı kurtarıldığını anlatıyorlardı. Nasıl yapıyorlar? O kalası haca, kalasla haca gittiklerini iyi hatırlıyorum.
Nurettin kardeşim, bu araç sadece Zafer abinin değil, bu araçlara sevdalı, meraklı insanların hepsinin arzuladığı, sevdiği bir olaydır. Bu hepimiz için geçerli. Bu araç iyi ki var diyorum.
Ta Tamer'cim bir de şey anlat. Bu arabaları vanilya ve kolonya.
Tabii.
Limon kolonyası ve vanilyayı karıştırırlar, onunla silerlerdi.
Çiko- aynen çikolata kokusu, çikolata kokusu verirdik.
Bir parfüm.
Kaloriferlerin içine pamukla koyulurdu.
Ee,
Vanilya ve kolonya.
Ona kolonya dökülürdü üstüne tekrar.
Limon kolonyası ve vanilyayı karıştırırlar. O kaloriferin önüne onu dökerlerdi pamukla.
Tabii.
Arabanın içi en güzel, en e, şimdiki en marka parfümünden ilerideydi o.
Bir de bilenler bilir. Bakınız şu gördüğünüz vazo var ya. Şu vazo eskiden beri arabasını seven, mesleğini seven.
Bir de sakız yerini göster Tamer'cim.
Tabii. Ona
Şu orta
gizli bölmesi. <laughs>
günlük çiçek gelirdi. Burası da şoför sıkıştığında sakızı buradaydı.
Şoförün gizli bölmesi.
Evet.
sakızını sakızını oradan alır devam eder diyorum.
Sakızı buradaydı. Aynen.
Bıraksın.
Üç buçuk değil mi?
Evet.
İki, <laughs> üç buçuk.
Bırak.
Aslında bizim
Kornaya bas.
bizim eski sükseli abilerimiz şöyle yapardı el freni. Ayak frenini böyle indirirlerdi. Nurettin Bey kardeşim şurada, şu bölümde, şurada eski şoförlerin testiden su testileri olurdu.
Aha.
Suları özel çeşmelerden dolardı. İyi su olarak. Buradan alır alır içerlerdi.
Kapıya dikerdi.
Kapıya dikerdi. Sistem buydu.
Küçük tesi.
Ayağına sağlık, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğin için. Sevindirdin bizi, mutlu oldum. Eski insanlara da iade ediyoruz bunları. Herkesin gönlüne, kalbine göre versin Cenab-ı Allah.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
İnşallah bu videoyu izleyenler de, ben şunu da belirteyim. Bunu da videoda paylaş. Otobüs tutkunu olan, yolu Yozgat'tan geçen, parası olan olmayan, e, bu işi geçmişte yapan olan, şimdi şoförlük yapan, e, taksiyle geçen herkesi Zafer Türk Mutfağı'na bekleriz. E, onları misafir etmek, onları e, burada ağırlamak bizi onur edecektir. Buradan bütün Türkiye'de veya gurbete giden otobüsçülüğe emeğe geçen, yazıhanecisinden, şoföründen, yol boyu lokantacısından herkese, ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara hayırlı ömürler diliyorum. Yozgat'ta bir kapınız var. Zafer Türk Mutfağı, Zafer Özçük olarak Zafer Turizm'in devamı buradayız, bekliyoruz herkesi.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.